Ya sen niye bu kadar itiraz ediyorsun bunların evlenmesine?
Bir şey söyleyeyim mi sana? O kızı hiç gözüm tutmadı. Evlenecek kız mı yok?
Peki ben de o zaman sana bir şey söyleyeyim Fevzi'cim. Ben hiç oğlumu son zamanlardaki kadar neşeli, mutlu, keyifli, huzurlu görmemiştim. Demek ki bu kız, ay neydi adı? Berna işte, neyse. Yaramış yani, iyi gelmiş bizim oğlana. Ay sen niye itiraz ediyorsun evlenmesine?
Senin oğlunun aklı bir karış havada. Önce işini gücünü yapsın, ondan sonra evlensin.
Sanki Kenan'ı hiç tanımıyorsun. Yahu bizim oğlumuzun aklı hep git gel. Duygusal bir çocuk, hassas. Sen şimdi onu böyle iteklersen uzaklaşıp gidecek bizden. Yapma Allah aşkına ya. Allah aşkına aman evlensinler, bırak. Rahatlasınlar, biz toparlarız sonra.
Ya toparlayamazsak? Bak sana ne diyorum. Benim gözüm bu kız hiç tutmadı.
Bu kim ya? Efendim?
Nurten Ataman'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim.
Adım Muhsin Demiroğlu. Babanız Osman Fevzi Bey'in avukatıyım.
Babamın mı?
Evet, babanızın. Bugün sizi ofisime bekliyorum. Görüşmemiz gereken önemli bir konu var.
Mesele neydi?
Gelince anlatırım. Adresi atıyorum şimdi size.
Hayır, babamın şirket avukatları yerine neden özel bir avukatı var ben anlamadım onu hala.
Anne senin de mi haberin yoktu bu adamdan?
Yok hiç.
Ya sen arabada da hiç konuşmadın. Başka bir şey mi oldu? O...
Kılıç?
Senin ne işin var burada?
Fevzi amcanın avukatı olduğunu söyleyen bir adam aradı. Buraya çağırdı. Bilmiyorum. Siz de mi?
Seni niye arasın ki?
Hiçbir fikrim yok.
Olaylar gelişiyor.
Biraz beklettim, kusura bakmayın. Kılıç Bey de burada olduğuna göre başlayabiliriz.
Ölümünden bir süre önce Osman Fevzi Bey vasiyetiyle ilgili görüşmek üzere beni aradı.
Vasiyet mi? Bizim hiç öyle bir şeyden haberimiz bile yok. Ne vasiyeti?
Bundan kimsenin haberi olmaması için bir kopyası onda, diğeri bende olmak üzere bir vasiyet yazdı kendi elleriyle. Hepiniz burada hazır olduğunuza göre artık ben de vasiyeti açıp sizlere tebliğ edebilirim. Vasiyetnamemdir. Ben Osman Fevzi Ataman, herhangi bir aldatma veya cebir veya tehdit etkisi altında bulunmaksızın bu vasiyetnameyi düzenledim. Vefatımda bana varis olacak mahfuz hisseli varislerime sahip olduğum menkulleri ve gayrimenkulleri aşağıdaki gibi vasiyet ediyorum. Tapuda üzerime kayıtlı olan bütün tarla ve zeytinliklerimi vefatımdan sonra kızım Ela Ataman'a bırakıyorum. Halen ikamet etmekte olduğum evimi ve Cunda Adası'ndaki yazlığımı vefatımdan sonra eşim Nurten Ataman'a bırakıyorum. Oğlum Kenan Ataman'a Altınova'daki köy evimi ve arazisini bırakıyorum. Sahibi olduğum zeytinyağı fabrikasını vefatımdan sonra Kılıç Tütüncü'ye bırakıyorum.
Ee, şey, e, ben bir bakabilir miyim? Avukatım da ben de izninizle, teşekkürler. Kılıç, senin bundan haberin var mıydı?
Osman Fevzi Bey iki yıl önce Kılıç Bey'den aldığı borca istinaden fabrikayı ona bıraktı.
Borç mu? Ne borcu ya?
Peki.
Ela. Ela.
Ya bir dinler misin beni? Ya bir dinler misin beni?
Ben sana sordum değil mi? Ben sana bir şey biliyor musun diye sordum. Sen her şeyi bilmene rağmen bana hiçbir şey söylemedin Kılıç. Sen babamla bu yüzden mi kavga ediyordun?
Yok öyle bir şey. Asla.
Babam yoksa sana olan borcu yüzünden mi intihar etti?
Ela yok öyle bir şey diyorum. Sen niye anlamıyorsun beni?
Niye anlamıyorum acaba? Kılıç çünkü yüzüme baka baka yalan söylüyorsun ve ben görüyorum bunu. Tanıyorum ben seni. Ya ben sana güvendim. Bir şey varsa Kılıç bana mutlaka söyler dedim. Sen beni hayal kırıklığına uğrattın. Yine. Ama bu sondu. Sakın bir daha karşıma çıkma.